Adiyaman Üniversitesi Radyosu, ADYÜ FM Radyo Dergisi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri tabura Suriye rejim güçleri tarafından düzenlenen hain hava saldırısı sonucu şehit düşen 33 askerimiz için Adiyaman Üniversitesi Camii'nde Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi ve gıyabi cenaze namazı kılındı. İslami İlimler Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi İsmet Kalkan tarafından kıldırılan cenaze namazında Rektör Profesör Doktor Mehmet Turgut, üniversite akademik ve idari çalışanlarıyla vatandaşlar birlikte saf tuttular. Namaz sonrasında konuşan Turgut, şehit Mehmetçiklere Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınları ve Türk milletine de başsağlığı ve sabır diledi. Turgut, şunu belirtmek isterim ki Türkiye kendi coğrafyasında barışın, huzurun ve güvenliğin yegane adresidir. Ama karşısında hangi güç ya da ittifak olursa olsun kendisine yönelik her saldırıya misliyle karşılık verecek güce sahiptir. Şehitlerimizin kanının yerde kalmayacağı, saldırıların hemen ardından gerçekleştirilen askeri hamlelerle ortaya kondu. Bu cevap her zeminde en sert, en kararlı ve sonuç alıcı biçimde verilmeye devam edecektir. Biz bir kabile devleti değiliz. Binlerce yıldır bu coğrafyayı şehitlerimizin kanlarıyla sulayarak yurt edindik. Şehitlerimiz, evlatlarımız için ne yapsak onların hakkını ödeyemeyiz. Gün birlik ve beraberlik günüdür. Bu musibetlerden ancak bir bütün olarak hareket edersek kurtulabiliriz. Milletimiz asildir. Hepimizin başı sağ olsun dedi. ADYÜ FM Radyo Dergisi.